Olay Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesi Aydınlar Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre gece saatlerinde bir tekstil fabrikasında bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangın yandaki gıda deposuna sıçradı. Yangın sonrası 112 acil çağrı merkezine ihbarda bulunuldu. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri büyüyen yangına müdahale etti. İtfaiye ekiplerinin 57 personel ve 38 araçla saatler süren müdahalesinin ardından yangın kontrol altına alındı. Kimsenin yaralanmadığı yangının çıkış nedeniyle ilgili soruşturma başlatıldı.